Ayakkabılarımı mis yaptım oğlum.
Bugün birinci görüntüyü izlediniz. Birinci görüntüyü çektik. Şimdi Düzardıç Köyü'nün ikinci görüntüsünü farklı bir alandan çekiyoruz. Yine benzer yakın bir alan. Şu anda köyün merkezini görüyorsunuz. Yine tekrar sağa doğru yaklaşıyorum. Şu ileride, çok ileride Hacı Naipli Köyü var. Şu ileride gördüğünüz ormanlık alan Aytepesi. Böyle sağa doğru yaklaştığımda bir tane samanlık ve ilerisinde yolu ve bizim köpeği görüyorsunuz. Böyle sola doğru yaklaşıyorum tekrar. Evet, gördüğünüz gibi çiçek açmış bir elma ağacı. Bu tarafta ambar. Traktörle gelen birisi. Evet, şöyle. İleride köyümüzü ve camisini görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi yeşilliklerle dolu minik bir Karadeniz köyü. Düzardıç köyü burası. Görüyorsunuz ekin, buğday. Ee, tam bu alanda paşa, yani bizim köpek ve en son olarak